Söyle ne yapayım, söyle daha ne yapayım? Yanıyorum alev alev, aklım başımda.
Bugünün yarını var. Işıklar altında elimden kaydı gitti.
أنا مش بشرب، طلبت عصير، ما أنا مش بشرب، ما طلعش عصير، أنا كده بشرب، شايف عصافير ودماغي بتعمل بام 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 بام.
Aa, bu elbise bana küçük geliyor. Aa, düğmesi koptu. Aa, düğme değil bu. Salyangoz. Ben bir salyangoza mı elledim?
Ladies, I wanna see you back.
I think I'm losing my mind, trying to stay inside the lines. It's like you're running in
Ya da mahalleme karlar yağsın.
Boom, gorilla stomping in a zoo. Check the vocals, animal, let's get it right. Boom, all I need was space, so give me.
Kimse yüzünü görmedi değil mi?
Yok abi. Taktık maskeyi, bindik motora.
Hele bir bakayım, herhalde verdim. Bir, iki, üç, dört, zıpla hopla zıpla. Biraz mezdeki. Mezdeki. Mezdeki.
Sensin kusurlu. Hiçbir kusurum yok. Çok zekiyim, çok güzelim. İnanılmaz beyaz bir tenim var. Fondöten <laughs> sağ olsun şu an. Ayrıca çok zenginim. <laughs> Evet, bir daha söyle.
Çok Korona. Korona, korona. Ananı avradını.
Bu hikayede yanan ben oldum. Bir gülüşe kanan ben oldum.
Ne diyecektim unuttum ya. Dört dilimin ucuna gelsene söyleyeyim. Neydi ya? Unuttum ya. Dört dilimin ucuna gelsene söyleyeyim.
Herkes nasibini yiyecekse sizin ne yiyeceğiniz belli o zaman.
Şükür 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 baba. Kafamızda yok ki ulaşan.
Döne uçtuk uzaya. Arama boşuna, yok bir numara. Şeki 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 baba. Kafamı
Baby, I got issues, but I love myself.
Baby, I got issues, but I love myself.
I don't like the way you talk to me, saying you can talk to me however you like.
Evden çıkma, tamam oğlum. Niye? Korona var. Niye? Gerizekalı mısın? Korona var. Bir de niye niye diyor.
Girl so fine.